Sayın Valim, öncelikle hoş geldiniz. Bu Sandıklı ilçesinin ikinci ziyaret edişiniz. Belediyemizin restore etmiş olduğu konağı gezdiniz, hamamları gezdiniz, oyuncak müzesini gezdiniz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle yine teşekkür ediyorum. Bu ikinci gelişim dediğiniz gibi. İlk gelişimde daha çok kısa bir zaman olmuştu. Şimdi artık Afyon'da bu 40 günü geride bıraktık. 40 gün sonra Afyon'da bir daha beraberiz. Belediye Başkanımız Mustafa Çöl bugün mihmandarlık yaptı tekrardan. Dedi ki bana gezdikten sonra daha %20'sini gördünüz Sayın Valim dedi. Daha görecek çok şeyimiz var. Yani bu da demek oluyor ki daha sık bir araya geleceğiz. Bugün konaklarda çok etkilendim. Bir tane konak eski halini gördüm. Bir de yeni halini gördüm. Muazzam şekilde dönüştürülmüş ve orada bugün bize müjdesini de verdi sağ olsun. Kadın Kültür Merkezi, belediye ve kaymakamlık ortaklığında Kadın Kültür Merkezi inşallah yapılacak. Muazzam bir konaktı. Harikaydı. Diğer başka konakları da gördüm. Ayrıca sokak ıslahlaştırması yapacak Sandıklı Belediyesi başkanımız anlattı. O alanları gezdim. Arkasından Ulu Cami'de olduk. Bahçesinde esnaflarımızla, amcalarımızla çay içtik. Çok muazzam bir gün geçirdik Sandıklı'da bugün. Bugün biraz daha Sandıklı'yı yakından tanıma fırsatım oldu. Hem belediyenin hem kaymakamlığın yaptığı işleri görme fırsatım oldu. Bir kere Sandıklı'da gördüğüm birlik beraberlik var, huzur var, mutluluk var. O yüzden hem kaymakamımıza hem belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten etkileyici şeylerle karşılaştım. Geçen seferki gibi. O sokak ıslahlaştırmasını heyecanla bekliyorum. Yani başkanım onu başkanım biraz anlattı neler yapmak istediğini. Çok güzel olacak inşallah. Onun dışında Sandıklı Belediyesi'nin yaptığı tüm yatırımlar bizleri de heyecanlandırıyor ve heyecanla Afyon'da takip ediyoruz. Afyon, Sandıklı bizim parlayan yıldızımız, bizim gururumuz. İnşallah bundan sonra belediyenin yaptığı, kaymakamlığın yaptığı yatırımlarda yine görüşürüz burada. Çok teşekkür ediyorum size tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Başkanım, bugün valimizin ikinci ziyareti oldu Sandıklı ilçesine. Birçok yeri gezdi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, çok aktif bir valiye sahip olduğumuz için öncelikle teşekkür ediyorum Gökmen Valimize. Sandıklımızı da çok seviyor. Bununla alakalı bugün Hüdayi Termal Turizm Altyapı Birliği'mizin bir toplantısı vesilesiyle Sandıklımıza geldik. Konaklarımızı, hanlarımızı, hamamları, camilerimizi gezdik. Sandıklımıza yapacak olduğumuz projelerin detaylarını paylaştık. Teşekkür ediyorum ben şahsına. Anında çözüm üretiyor ve çözüm odaklı gidiyoruz. İnşallah kurban sonrasında birkaç projemizin hemen temellerini atıp Sandıklımıza güzel hizmetler yapmaya devam edeceğiz. Ben tekrar kıymetli valimize Sandıklımıza teşrif teşekkür ediyorum. Sağ olsun.